Merhaba Balık Burcu ve özellikle de yükselen burcu balık olanlar, Mayıs iki bin yirmi ikinin gökyüzü gündemini anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi almak için Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Mayıs ayına geldiğimizde ayın genelinde hissedeceğimiz ilk etki otuz Nisan'da gerçekleşmiş olan güneş tutulması. Bununla ilgili çok daha detaylı bir video yayınladım. Muhakkak ki dinlemenizi öneririm. Mayıs ayına geldiğimizde bir Mayıs'ta Venüs ve Jüpiter sizin burcunuzda kavuşum yapacak. Bu siz için çok olumlu bir kavuşum. Özellikle hayatla ilgili daha mutlu, keyifli, huzurlu hissedeceğiniz, fiziksel görüntünüz, toplumdaki intibanız ya da böyle bedenle ilgili bir takım spor, toplumda görebildiği formda sizi ifade eder. O yüzden daha böyle şanslı, kısmetli, daha güzel bir görüntünüz olabilir. Kendinize çok daha bakım yapıyor olabilirsiniz bu döngüde. Çünkü Venüs geldiği yerde hani güzellik oluşturur. O yüzden birinci evdeki transiti ki bir de Jüpiter'le kavuşuyor olmuş olması sizin böyle güzellikle ilgili biraz fazlaca finansal çıkışlar, beden görüntünüz, böyle toplumdaki intibanızı daha önemsediğiniz bir zaman dilimi olabilir. Sağlıkla ilgili özellikle daha hani dinç e, olmak, daha spor vesaire gibi aktivitelere eğilim de verecektir bu kavuşum. Kısacası e, böyle toplumun görebildiği formda çok daha güzel e, bir göstergeyi oluşturuyor. Eğer böyle girişimleriniz varsa ikili ilişkiler ya da ortaklıklar bazında iş hayatı ile ilgili konularda burada da çok güzel, rahat gelişmeleri gösteriyor. iki Mayıs'a geldiğimizde Venüs Koç burcuna, hemen ardından yirmi sekiz Mayıs'ta da Boğa burcunda hızlı bir transit olacak. Sizin maddi kaynaklarınız, finansal konularla ilgili yirmi sekiz Mayıs'a kadarki zaman diliminde çok daha rahatlatıcı etkiler sunuyor. Adeta böyle hiç çalışmadan gelirlerin böyle çok güzel geldiği bir etki olabilir. Burada kendi gayretinizin çok daha azını yapıp ancak çok daha güzel gelirler elde ediyor olabilirsiniz. Gelirlerde bir artışı gösteriyor ancak çok yorulmadan bir gelir artışı olacaktır bu. Çünkü Venüs geldiği konularını rahatlatır. Burada biraz elzem olmayan daha keyfi konulara finansal çıkışları da gösteriyor. E, güzellik, bakım vesaire, buna biraz daha yüklü miktar bir para ayırıyor olabilirsiniz. Daha elzem olmayan konularda finansal çıkışlar yirmi sekiz Mayıs'a kadarki zaman diliminde fazlaca olabilir. Sonrasında yirmi sekiz Mayıs ve sonrasındaki süreçte Venüs sizin yakın çevre ilişkilerinize ışık tutuyor olacak. Buradan güzel destekler geliyor olabilir. Kardeşlerle ilişkiler, akrabalar, kuzenler. Bu dönemde sık seyahatler artıyor olabilir. Seyahatler özellikle daha böyle güzel, konforlu, çok kısmetli insanlarla tanışıyor hayatınızda. Bir takım şansları bu insanlar aracılığıyla çekiyor olabilirsiniz. Böyle bir anlamı var yirmi sekiz Mayıs ve sonrasında.
Burada yirmi sekiz Mayıs ve sonrasındaki bu şanslı gelişmenin hemen öncesinde beş Mayıs'ta yine bu yakın çevre, kardeşler, akrabalar, seyahatlerle ilintili bir evde Güneş ve Uranüs kavuşacak. Bu biraz ani seyahat ya da sık seyahat etkisi verebilir. Hani bir anda sürprizli bir şekilde seyahate gitmek zorunda kalıyor olabilirsiniz. Özellikle beş Mayıs ve civarı günlerde. Kardeşler, akrabalar ve bunlarla işler güçler yapan bir bireyseniz, işlerinize daha hani orijinal, daha marjinal, daha özgün bir takım e, projeleri dahil ediyor olabilirsiniz. E, böyle bir anlamı var. Güneş Uranüs özellikle zihinle ilgili bir evde kavuştuğu için e, zihin burada çok güzel ürünler ortaya koyuyor olabilir. E, adeta zihnin e, yaratıcılığının e, bir şekilde böyle daha ele döküldüğü e, çok destekli bir zaman dilimi. on Mayıs'a geldiğimde Merkür geri harekete başlayacak. İkizler Burcu'nun dört derecesinde, ancak ağırlıklı olarak daha Boğa Burcu'nda biz bu geri hareketini hissediyor olacağız. Sizin bu yakın çevre, kardeşler, bunlarla ilintili konularda, özellikle ev, yuva, yaşam alanlarınızla ilgili konularda biraz daha böyle iletişime dikkat etmekte fayda var. E, doğru anlaşılabildiğinizi ya da doğru ifade etmek adına biraz pürüzlerle uğraşıyor olabilirsiniz. Kendinizi ifade etmekte zorlanmalar verebilir. on Mayıs ve sonrasındaki süreç sizin için iletişim konusunda biraz daha hassas bir döngü gösteriyor. Yakın çevre, akrabalar, özellikle de burası ev, yuva, yaşam alanlarınızda, yani evinizdeki insanlarla ilişkilerinize böyle bir takım pürüzlere eğilim. İlk etapta, sonrasında yakın çevre ilişkilerinizde biraz böyle iletişimsel problemler, yanlış anlaşılma, yanlış ifade olabilir. Bu döngüde bir teknolojik alet almak zorunda kalıyor olabilirsiniz. Ama aman dikkat diyorum, çünkü Merkür geri harekette alacağınız her türlü alet bozulabilir, sorunlar çıkabilir, beklediğiniz potansiyeli vermiyor olabilir. Hani bu tip etkileri de gösteriyor Merkür'ün on Mayıs ve sonrasındaki geri hareketi. Bir de bu özellikle böyle seyahatlere çok dikkat etmenizi öneririm. Yani burada biletinize iyi bakın, valiziniz kayboluyor olabilir ya da burada hani bir seyahate çıkıyorsunuz, her bir detay sürekli pürüzlerle uğraşmak. Hani bir şey almışızdır, aldık mı almadık mı ya da evrak belgede bir takım hatalar olabilir. Evrak belgeler ve prosedürlerle işler yapıyorsanız böyle çok yazmalı çizmeli işleriniz var ise resmi yazılı evrak belgelerle ilintili. Burada da yine iki kat daha dikkat etmekte fayda var. Her türlü bu başlık altındaki gündemlerde eksik bir yerler imzalanır ya da maddeler detaylı bir şekilde okunmamasından kaynaklı bir takım pürüzlerle uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Taşıt almayı planlayan bir bireyseniz özellikle bu döngüde yine çok dikkat edin. Hani çok önermem Merkür geri hareketteyken bir taşıt almayı. Taşıtınızla ilgili böyle bir e, arabanız örneğin hani e, bozulabilir ya da bir, bir takım sorunlarıyla uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Yine Merkür'ün bu geri hareketi e, esnasında.
on bir Mayıs'a geldiğimde büyük benefik şanslı gezegen Jüpiter artık Koç burcunda transite başlıyor olacak. Sizdeki şansı hemen gitti diye düşünmeyin. Kasım ve Aralık ayları tekrardan size uğruyor olacak Jüpiter. Ancak bu kısa vadede artık sizin maddi kaynaklarınız, finansal konularla ilgili bir evde bereketini size veriyor olacak. Bununla ilgili ayrı bir video yayınlayacağım. Çünkü bu çok önemli bir gökyüzü gündemi. Büyük şanslı gezegen, herkesin beklediği gezegen ve artık yaz ayları Koç burcunda olacak. Sonrasında on altı Mayıs Akrep burcunun yirmi beş derecesinde bir ay tutulması gerçekleşiyor. Bu çok önemli bir gökyüzü gündemi, bir tutulma gerçekleşiyor sizin dokuzuncu evinizde. Uzun zamandır bir, bir hukuksal süreciniz var ise mahkeme dava süreçleriyle uğraşıyor ve hani e, orada beyanlar, o yol hani biraz da çetrefilli ilerliyorsa artık bu bir neticeye kavuşuyor olabilir. Bu yirmi beş derece Vedik sistemde Vishakha Nakshatrası Batı sisteminde Agene sabit yıldızına denk gelen bir derece. O yüzden çok ani bir şekilde gerçekleşeceğini söylüyor. Burada insanların beyanlarından kaynaklı umulan, e, beklenilen şeyin dışında bir sonuca e, gidiyor olabilirsiniz. Burada bir haber duyuyor, e, bir hani beyan duyuyor. E, çok güvendiğiniz birinin beyanı sizi e, yarı yolda bırakıyor olabilir. Yani beyanlarda bir e, beklediğiniz şeyi göremiyor olabilirsiniz. Böyle bir anlam var. Çok ani gelişen bir kararı gösteriyor. Eğer bir hukuksal süreçle ilgili bir döngüdeyseniz. Bunu biraz daha detaylandırdığımızda e, özellikle akademik bir yolda e, yüksek lisans, doktora, üniversite eğitimi e, döngüsünde olan bireyler için yine bir e, döngünün kapanma ihtimali mevcut. Artık bir sona geliş etkisini gösteriyor. Çok ani gelişen e, konular olabilir. Burası yurt dışı uzak ülkeler, özellikle ticaretle uğraşan bir bireyseniz, ticari işlerinizde bir takım böyle engellerle uğraşıyorsanız çok ani gelişen bir ticari hamle yapıyor olabilirsiniz. Bu biraz da duyduğunuz bir bilgiden kaynaklı bu hamleye gidiyor olabilirsiniz. Bu geçmişten gelen bir etki, yani Güney Ay düğüm ayağında gerçekleştiği için bu dolunayın, yani bu tutulmanın daha geçmiş ayağı var. Hani yepyeni hiç bilmediğiniz bir şeyden bahsetmiyorum. Geçmişten bugüne getirdiğiniz bir konunun neticesini gösteriyor. Bu aynı zamanda çocuklu bir bireyseniz üçüncü çocuğunuzun hayatıyla ilişkili bu tip bir konu olabilir. Evli bireyler için eşinizin kardeş ve akrabalarıyla ilişkilerinize bir takım dönüm noktalarını gösteriyor. Daha krizli olabilir. Bir şeyler böyle çok sizi endişeli, kaygılı bir ruh haline sürüklüyor olabilir. Bu tip bir anlam ifade ediyor. Ticari ilişkiler, ortaklıklar ve buradaki gündemlerde, hukuksal süreçlerle ilgili konularda ya da böyle akademik bir yol, yurt dışı ilintili konularda artık bir sona geliyorsunuz on altı Mayıs ve civarı günlerde. Derecesinin bunu çok ani bir şekilde gelişeceğini ve bununla birlikte duyulan şeylerden kaynaklı bir memnuniyetsizlik olacağını söylüyor.
on sekiz Mayıs'a geldiğimde Mars ve Neptün'ün bir kavuşum gerçekleşecek sizin birinci evinizde. Bu zaman dilimi sizin için biraz kritik. Mars kazalar ya da böyle yaralanmalara açık bir etki oluşturur. Burada özellikle su ya da su ile ilişkili konularda biraz daha dikkatli olmakta fayda var. Böyle tatile gitmeyi planlarsınız ya da bu tip su ile ilintili bir konunuz var ise özellikle on sekiz Mayıs ve civarı günlerde yaralanmalar, düşmeli durumlar vesaire e, bu konularda hassas olmakta fayda var. Aynı zamanda on sekiz Mayıs ve civarı günlerde e, çok net olmayan bir atmosferde karar almaya eğilimli olabilirsiniz. Burada sizin daha o atmosferin aydınlanmasını beklemenizi öneririm. Çünkü hamleler yapmak adına destekli değildir. Mars harekete geçmektir. Yani bir konuyla ilgili bir hamle yapmanız gerekiyorsa da on sekiz Mayıs'taki o Mars'ın Neptün'le kavuşumunun biraz daha ayrılmasını beklemekte fayda var. Yapacağınız her türlü hamlenin sonrasında hani bir yanılgısının içerisine düşebilirsiniz. Burada biraz bireyin bir puslu havada yapacağı hamlelerin sonrasında zorluğunu yaşama etkisini gösteriyor Mars'ın bu Neptün'le kavuşumu. Böyle kronik rahatsızlıkları olan bir bireyseniz bu döngüde biraz bunlar daha hani büyüyor olabilir. Neptün e, ayaklar, hani bunlarla da ilgili ayak romatizmal sağlık sorunlarınız var ise bu döngüde bunlar daha hani gün yüzünde olma ihtimali yine var. Biraz enerjinizin sömürüldüğü bir etki olabilir. Ee, böyle hayat enerjiniz özellikle on sekiz Mayıs civarı günlerde daha pasif bir etkiyi gösteriyor. yirmi beş Mayıs'ta Mars Koç burcuna geçecek. Hemen sonrasında yirmi dokuz Mayıs'ta ise Jüpiter'le kavuşacak. Bu kavuşum e, adeta yaz aylarında böyle adrenalinin hangi alanlarda sizi coşkulu bir şekilde sürüklediğini gösteren bir kavuşum. Dediğim gibi bunu Jüpiter'in e, Koç burcu transiti videosunda zaten değiniyor olacağım. Ama sizin için e, maddi kaynaklarınız, değer yargılarınız, özgüveniniz e, daha böyle zirve yapacağı bir yaz ayı sizi bekliyor. otuz Mayıs'a geldiğimde İkizler Burcu'nun sekiz derecesinde bir yeni ay gerçekleşecek. Ev, yuva, yaşam alanlarınız, mülkler, gayrimenkul ve bu konularla ilintili bir evde bir yeniliği gösteriyor. Yeni bir mülk alıyor olabilirsiniz. Evde bir tadilat, düzen ya da bir takım evle ilişkili konularda yeni bir sayfayı gösteriyor. Baba ve baba soyundaki insanlarla gündemleri olan, iş yapan ya da burada böyle ilişkili konuları olan bir bireyseniz burada yeni bir e, yine yenilik mevcut. sekiz derece Vedik sistemde Rohini Nakşatrası'na batı, batı sisteminde Aldebaran sabit yıldızına denk geliyor. Aslında çok şanslı etkilerle gerçekleşen bir yenilik, ancak burada Merkür'ün geri harekette olduğunu unutmamakta fayda var.
Evle ilgili yapacağınız düzenlemeler ya da mülklerinizle ilgili yapacağınız düzenlemelerde çok iyi enine boyuna düşünmenizi öneririm. Tekrardan aynı sorunların üzerinden, aynı konuların üzerinden bir daha bir daha geçme ihtimaliniz var. Eve bir şey alırsanız o tam denk gelmemiştir, işte eni boyu uymamıştır, bir daha değiştirmek zorunda kalırsınız. İşte ölçümlerde hatalar olmuştur. Bir mülk almayı planlamışsınızdır. İşte evrak belgelerde bir takım e, eksiklikler vardır. Evde e, bir takım böyle sorunlar vardır gibi durumlar olabilir. Kısacası Merkür burada sizin e, yapacağınız yeniliğin detaylarını iyi bilerek hareket etmeniz gerektiğini söylüyor. Hatta mümkünse e, öteleyebiliyorsanız bu zaman dilimini e, biraz daha ötelemekte fayda var. Baba ve baba soyundaki insanlar ya da onların hayatıyla ilintili konularda yine yapacağınız yenilikte bir takım iletişimsel problemler olabilir. Yanlış ifade, yanlış beyan ya da kendinizi çok iyi anlatamıyor olabilirsiniz. Böyle bir anlamı var bu yeniliğin. Ama derecesi çok iyi. Sadece Merkür retro olduğu için haliyle bu biraz daha pürüzlü bir hal alıyormuş gibi gözüküyor. Genel etkileriyle bu şekildeydi sizin için Mayıs ayı. Ebced değer hesaplamalarında ya Semi esması çıkmış. yüz seksen defa her gün adedince söylemenizi öneririm. Eğer bir sorunuz olur ise aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Elimden geldiğince yanıtlarım. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşçakalın.